Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ilk defa bilgisayardan video çekiyorum bu arada. Mikrofonum geldi. Siz şu an mikrofonumu göremiyorsunuz ama geldi. Bugün Shane McMahon'ın kovulduğu hakkında bir haber aldık. Yaklaşık bir saat önce falan olması lazım. Hatta haberi ben vereyim şöyle. Abi işte bunlar çok kolay. Ben bunları hani yapamıyordum normalde. Artık yapmak çok kolay bunları. Direkt tek tuşumla yaptım. Hiç edite falan girmeyeceğim mesela bu videoda. 5 saat önce gelmiş bu haber bize. Shane McMahon'ın kovulduğu haberi. Yani nasıl tepki verebileceğimi bilmiyorum bu habere. Çünkü Rumble'da döndü. Daha bismillah kaç gün oldu. Adamı kovdular. Aslında kovmadılar. Dediler ki git. Serbest bıraktılar. Git dediler. Bir insanın kendi oğlunu kovması için gerçekten bence kafasının biraz gitmesi gerekiyor. Yani şöyle diyeyim size. Şu haberi biraz küçültüp tepeye alalım daha rahat. Çünkü kendimi kapattı gibi hissettim. Bir insanın kendi oğlunu kovması için gerçekten delirmiş olması gerekiyor. Çünkü Shane McMahon'ın ne zararı vardı? Allah aşkına sen bu adama para vermesen, maaş vermesen adam ne diyecekti sana? Vince McMahon'ın oğlusun. Düşünsene babanın milyarları var. Zaten istediğin zaman para alabiliyorsun. Ve hani bu adamı neden kovarsın? Kullanmıyorsan git GM yap. GM olayını geri döndür. Official'ları kaldır. GM olayını döndür. Shane McMahon'ı da yap. SmackDown GM yap mesela. Yapmadı. Okey. <laughs> Ama şey diyorlardı hani ben ona takıldım. WrestleMania'ya kadar gidecek diyorlardı. Heel bir şekilde Raw'da bulunacak diyorlardı. Bu arada kaynağımız WrestleTalk. Kovulduğunun haberini ben WrestleTalk'tan aldım. Diyorlardı ki işte hani Raw diyorlardı. Heel turn diyorlardı vesaire. WrestleMania'ya kadar gider diye düşünüyordum ben. Yani bir tane rakip bulurlar. Night One'da bir tane maça çıkarlar. İşte Braun Strowman'la yapıldığı gibi. Sonra işte bu arada şunu da söylemek istiyorum. Videodan önce biraz düşündüm bu konu hakkında. Eğer Shane McMahon'ın kovulduğu haberi gerçekten doğruysa bu arada şey demişler. Sessiz sessiz hani hiç kimseye duyurmadan gidecek demişler. Öyle bir şey varsa daha büyük sıkıntı. Bizden neden gizliyorsun? Yani biz zaten bunu öğreneceğiz abi. WrestleTalk var. Ne kadar çok fazla inanmasak da Dave Meltzer var. Von. Sonra bir sürü pro wrestling şeyi var abi. Sportskeeda de var. Sportster var. Hani zibilyon tane şey yapabilirsin aslında. Ama duyurmamaya karar vermişler. Siz bilirsiniz. Biz zaten öğreneceğiz. Gözlüklerimden çok yansıma yapıyor. Bir dahaki videoda gözlüksüz çıkarız.
Aklıma şey geldi. Disney acaba hani silently, quietly, pardon silent değil. Quietly, quietly Shane McMahon'ı gönderdiler. Acaba şey gelebilir mi diyorum ben. Disney WWE'yi satın aldı. Bunu daha duyurmadılar. İlk olarak da Shane McMahon'ı kovarak başladı. Kovarak değil işte. Göndererek diyelim. Tazminatını <laughs> ödeyip çıkartarak, Shane McMahon'ı çıkartarak başladılar. Çünkü burada kovmak gibi bir durum yok. Anladığım kadarıyla, haberi okudum. Anladığım kadarıyla işte hani sen maça çıkma, senin artık WWE'de bir yetkin olmasın ama arka alana gel vesaire gibi anladım ben bu haberi. Çünkü öyle bize sunuldu. Acaba diyorum ki Disney WWE'yi satın aldı. McMahon'lardan yavaş yavaş kurtulacak. Bunu da bize duyurmadılar. Bunu duyuracak kişi Walt Disney falan. <laughs> Yani böyle şeyler olabilir. Olursa bu arada sevinirim. Hani Disney WWE'yi satın alırsa. Benim bu konu hakkındaki yorumum şu bu arada, Disney WWE'yi satın alması konusunda. Mutlu olacağım çünkü artık Vince bu şirketi yönetemiyor. Ben bunu anladım. Uzun süredir de bunun çilesini çekiyoruz, işkencesini çekiyoruz. Bence artık Disney WWE'yi satın alırsa Hotstar'da yayınlanacak. Ben onu da okeyim bu arada. Ben Watch Wrestling'den izlerim. Hiç sıkıntı yok. Türkiye'ye gelirse çünkü hayvan gibi bir para ödeyeceğiz. O yüzden ben izlerim Watch Wrestling'den, sıkıntı yok. WWE Network'üm var benim biliyorsunuz ama o network bana hediye. Hani onu kullanamayacaksak ben Watch Wrestling'den izlerim. Yeter ki Disney WWE'yi satın alsın. Ha şöyle bir şey var. Şimdi Endonezya'da Hotstar'da yayınlanıyor ama Disney'de kalkıp WWE satın alırsa WWE Network diye bir şey kalır herhalde. Yani öyle düşünüyorum. Kalması lazım. Ya da tüm network'leri Hotstar'a geçirecekler. Ben de o şekilde geçeceğim. Bilmiyorum bu konuyu da Disney düşünsün. Ne diyeyim yani, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım Disney WWE'yi satın almıştır ve bunu bize bir ay sonra duyururlar. Shane'den sonra kovulmasını beklediğim Adam Pearce, Sonya Deville, Vince McMahon <laughs> ve Shane McMahon. <laughs> Pardon, Shane değil Stephanie. Şakamın içine ettim yanlışlıkla. Stephanie'yi kovalım. Stephanie kovulursa Triple H balyozuyla Drew McIntyre diyorum, Disney'i dövebilir. Ya komik komik güzel güzel şeyler olabilir bence. Ben Shane McMahon'ın kovulmasından çok rahatsız değilim açıkçası. Sadece Raw'da onu görmek hoşuma gider miydi? Giderdi. Kısmet değilmiş.
Video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Artık videoları bilgisayardan çekeceğim. Görüntü kalitesi daha kötü ama yeni bir kamera alana kadar idare etmenizi tavsiye ediyorum. Görüşürüz.